Birlik Akademi'nin yeni dönemini merak ediyor musunuz? O halde gelin birlikte bakalım. Bilginin doğasını, kaynağını ve sınırlarını öğrenmek için her pazartesi saat on dokuzda Profesör Doktor Rahmi Karakuş rehberliğinde yolda olanları için felsefe dersi.
Ekonomisini yönetmeyi önemseyenlere her çarşamba saat on sekizde araştırma görevlisi Beşir Çalışkan anlatımıyla finansal okuryazarlık dersi.
Aklından geçen onlarca fikri projeyi nasıl çevireceğini merak edenlere her cuma saat on sekizde öğretim görevlisi Mustafa Çelik rehberliğinde uygulamalı proje yazma dersi.
Arapça biliyor ama daha fazlasını öğrenmek istiyorsan her çarşamba saat on sekizde Ahmet Geylani eşliğinde orta ileri seviye Arapça dersi.
Kendini doğru, etkili ve güçlü bir şekilde ifade etmek isteyenler için her pazartesi saat on sekizde gerçekleşecek olan diksiyon ve hitabet dersi.
İngilizce artık zor değil. Dil becerini geliştirmek ve İngilizcenin sırlarını öğrenmek isteyenler için Aykut Çolakoğlu eşliğinde sekiz hafta sürecek gramer derslerimiz, salı ve perşembe günleri gerçekleşecek olan speaking derslerimiz de akademi derslerimiz arasında yer almakta. Peki hepsi bu kadar mı? Elbette hayır. Sizler için yalnızca akademik derslerle yetinmedik. Gönlünü sanata inceltmek isteyenler için sanat derslerimiz de mevcut. Gelin onlara beraber bir bakalım. Çevre ile ahenk içinde sanat icra etmek mümkün mü? Cevabını bulmak için her cuma saat on sekizde Yüksek Mühendis Ahmet Akburak ile gerçekleşecek Sanat ve Sürdürülebilirlik, Estetik ile Ekolojik Bilincin Kesişimi dersimiz.
Hattat Onur Yaman ile her salı saat on sekizde Hüsnihat ve yine Onur Yaman'ın Sümeyye Yaman eşliğinde her perşembe saat on dokuzda meşk edeceği Ebru Sanatı derslerimiz mevcut. Duyguların evrensel ifadesi için müziğimizi elbette es geçemezdik. Her perşembe on yedi ile yirmi arasında Türk müziği usulleri için ritimzen Muhammed Ali Genç, Türk müziği makamları için Profesör Doktor Ferdi Koç ile repertuar ve üslup içinde ses sanatçısı Kemalcan Ergün bizimle olacak.
Daha bitmedi. Giderek önem kazanan bilişim teknolojileri sahasında da sizleri yalnız bırakmadık. Gelin onlara beraber bakalım. Doçent Doktor Emrah Aydemir eşliğinde gerçekleşecek olan kod yazmayı öğrenmek ve programlamaya sağlam bir giriş yapmak isteyenlere özel her salı saat on sekizde başlangıç düzeyinde Python, zaten Python biliyorum, bir adım daha ilerlemek istiyorum diyenler için her pazartesi saat on sekizde yapay zeka kodlama derslerimiz. Verileri bilmek, kodlamanın ilk adımı olan Excel'i daha iyi kullanmak isteyenler için her çarşamba saat on sekizde Doçent Doktor Halil İbrahim Cebeci rehberliğinde Excel dersimiz.
Yaratıcılığını dijital dünyada konuşturmak isteyenlere öğretim görevlisi Serpil Yılmaz eşliğinde her perşembe saat on sekizde grafik tasarım, illüstratör dersimiz, tasarımını gerçeğe dönüştürmek isteyenlere her cuma saat on yedide Muharrem Fatih Kara ile gerçekleşecek olan üç boyutlu modelleme SolidWorks dersi, dijital tasarımdan fiziksel üretime uzanan süreci keşfetmek, üç boyutlu yazıcılarla profesyonel baskı tekniklerini öğrenmek ve yenilikçi ürünler tasarlamak isteyenlere her cuma saat on yedide Ertuğrul Yavuçkal eşliğinde gerçekleşecek üç boyutlu yazıcı baskı alma ve ürün tasarımı derslerimize sizleri bekliyoruz. Biz durmuyor, sizler için karınca misal çalışıyoruz. Her hafta birbirinden özel konuklar ağırlayacağımız İslam düşüncesi, kariyer ve psikoloji seminerlerine gelin birlikte göz atalım.
Bu sefer de bir soruyla yola çıkıyoruz. İslam dünyası düşünüyor mu? Her hafta salı günü saat yirmide sırasıyla Ömer Türker, Ahmet Özhan, Sait Başer, Semih Ceyhan ve Sezai Küçük gibi medeniyetimizin önde gelen fikir adamları ile düşünce dünyasında derinlere dalıyoruz. İş dünyasının dinamiklerini keşfetmek ve profesyonel gelişimine katkı sağlamak isteyenler için her hafta çarşamba günü alanında uzman konuşmacılar eşliğinde gerçekleşecek olan kariyer seminerlerimiz,
Ruhun derinliklerine inmeyi arzulayanlara her cuma saat on dokuzda alanında uzman psikolog, psikiyatrist ve akademisyenler rehberliğinde psikoloji seminerlerimiz ile huzurlarınızdayız. Birlik Akademi olarak sizlere dopdolu bir dönem sunuyor ve hepinizi akademimize bekliyoruz.